Snowflakes fall like tiny stars, twinkling bright from afar. Candy canes and cocoa steam, feels just like a winter dream. Jingle, jingle, laughter rings, oh, the joy this season brings. Snowflakes dancing, hearts aglow, merry moments in the snow.
Herkesi yılın son gününden selamlıyorum. Bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi beşinci yılın son günü. Yarından itibaren iki bin yirmi altıncı yılı karşılayacağız. İnşallah ki iki bin yirmi altıncı yıl herkese mutluluk, huzur, sevgi, sağlık, para, <laughs> güzellikler getirir. Ee, iki bin yirmi beşinci yıla kadar dilediğimiz ama hayata geçmeyen dileklerimiz inşallah ki iki bin yirmi altıncı yılda hayata geçer ve bunun için çok mutlu oluruz. Benim için iki bin yirmi beşinci yıl çok güzel geçti. Huzurlu, sağlıklı bir yuvamız oldu. Son iki senede bunu dilemiştim ve çok şükür bir evimiz oldu, bir yuvamız oldu. E, tabii ki zorluklar oldu bu yılda ama e, beni yoru-, yoracak kadar zorluklar olmadı. Güzel bir yıl oldu. Ee, hiç şikayetçi değilim iki bin yirmi beşten ama umarım ki iki bin yirmi altı iki bin yirmi beşten daha güzel bir yıl olur. Ee, iki bin yirmi beş bana küçük bir sürpriz de verdi. O sürprizi büyük ihtimal bu videodan sonra ya da ki bundan bir video sonra sizlerle paylaşırım. iki bin yirmi altıncı yılı o küçük sürprizle geçeceğiz, e, ailecek. E, bu çok güzel bir şey. Dilerim hepinizin ama hepinizin duaları, dilekleri iki bin yirmi beş yılında gerçek olmayan dilekleriniz iki bin yirmi altıncı yılın ilk günü veya ilk haftası, en fazla en fazla ilk ayı gerçek olur. Evet. Şimdi dışarıda çok güzel bir kar yağıyor. O kadar güzel bir kar yağıyor ki aylardır diyorum ki ya Rabbim Aralık'ın otuz biri son günü, son günü çok güzel bir kar yağsın ve ben ayın otuz biri, Aralık ayının otuz biri dışarı çıkayım. Dışarıda oğlumla, eşimle E, kestane yiyeyim. Eşimle belki olmazdı çünkü çalışıyor ama oğlumla en azından yapabilirdim. Kestane yiyeyim. Ondan sonra bir markete gidelim. Yılbaşı alışverişi yapalım ufak tefek. Eve gelelim, güzel bir sofra kuralım. Eve gelirken marketten sonra dışarıda bir güzelce kar topu oynarız. Eve gelip sofrayı kurarım, yemeğimizi yeriz, oyunlar oynarız. Ee, gece yine dışarı çıkarız, kar topu oynarız. Ondan sonra geliriz, kanepeyi açarız. Ee, bir film açarız ve kanepede uzanıp film izleyerek uyuruz. Öyle sabahlarız. Hediyeleşiriz. Ee, birbirimize aldığımız hediyeleri veririz. Ee, ama maalesef bazı şeyler istediğim gibi olmadı. Dilediğim gibi olmadı. Ee, şimdi birkaç gün önce bir hastanelik durumum oldu. Bir gece hastanede yattım. Ve, e, Doktor <laughs> uzanmalısın, ayağa kalkmamalısın dedi bana. iki üç gündür uzanıyorum. Hiçbir türlü ayağa kalkmıyorum. Açıkçası bugün artık bir kalkayım, birkaç hazırlık yapayım dedim. Onu da e, kalktım, mutfağa geçtim. Biraz hazırlık yaptım. Geldim, dinlendim. Yine geçtim, hazırlık yaptım. Geldim, dinlendim. Öyle kalk otur, kalk otur. Öyle bir hazırlık yaptım. Aslında e, o hazırlığı sizlerle paylaşmak isterdim, çekip paylaşmak, ama benim için yorucu olacaktı. O yüzden çekmedim ki fazla bir hazırlık da yapmadım zaten. Ufak tefek şeyler yaptım. Bugün yılbaşı sofrasını tam başka bir şekilde yapmak istiyordum. Ama söylediğim gibi maalesef olmadı. Ufak tefek şeyler hazırladım. Şimdi Deniz'i bekliyorum. Ee, saat saat beş yirmi beş. Saat beş yirmi beş, altı buçuk, beş buçuğa geliyor. Deniz şimdi A V M'ye gitti. Aslında erken gelecekti. Dışarıda kar yağıyor diye annesiyle geçti. Dedi biraz kar durulsun ama <laughs> maalesef kar yağmaya devam ediyor. O yüzden biraz gel, e, A V M'ye gitmesi gecikti. Şimdi A V M'ye gidiyor yolda. A V M'ye gidip Aliş'in hediyesini alacak. Aliş bebek şimdi burada kanepede uyuyakalmış. Baksanıza. <laughs> Bebeğime bakın ya. Ben mutfaktayken sesi gelmiyordu. Dedim herhalde çizgi film falan izliyor. Geldim baktım ki uyuyakalmış burada. Ben de dokunmadım, dedim bırak uyusun. Neyse öyle uyuyor burada. Şimdi Deniz A V M'ye gitti. Aliş'in hediyesini alacak. Ben bir iki hafta önce iyi ki, iyi ki Aliş'in hediyesini almışım. Aslında o hediyenin yanına farklı bir şey de alacaktım ama dediğim gibi maalesef gidemedim bir türlü. Hediyeni de alışverişi de her şeyi de Aralık ayının sonuna bırakmıştım. Bilseydim daha önceki günlerde yapardım. Neyse hediyemi ben almışım ama ben Deniz'e hediye alamadım. Gerçi birkaç hafta, birkaç hafta değil hatta bir buçuk, bir buçuk, iki ay bundan önce Deniz'in hediyesini verdim ama yine de güzel bir hediye almak istiyordum ilaveten ama maalesef yapamadım. İnşallah iyileşirsem kocama güzel bir hediye alırım. Böyle şimdi Deniz'i bekliyorum. Deniz gelsin. Deniz geldikten sonra e, masada kurmayacağım soframı. Sehpada kuracağım. Atıştırmalık bir şeyler hazırladım. Sehpaya kurarım soframı. Hem ufaktan atıştırırız yemek, hem film e, veya bir program açarız, izleriz. Arada oyunlar oynarız. Daha sonra da artık bakarız. <laughs> Bu günü güzel bir şekilde sonlandırmak istiyorum. İnşallah ki istediğim gibi, dilediğim gibi sonlandırabilirim. Böyle. Şimdi ben biraz dinleneceğim. Bir yarım saat, bir saat boyunca bir dinleneceğim. Dediğim gibi Deniz geldikten sonra sofrayı hazırlarım. Sofranın e, o hazır halini sizlerle paylaşırım. Çok büyük beklentiye girmeyin lütfen. Çok çok bir şeyler yapmadım ama yine de elimden geldiği kadar bir şeyler yaptım. Evet.
Böyle. Yılın son günü ve yılın ilk günü. Sizler neler yaptınız çok merak ediyorum. Ya bende böyle bir merak var. Ben seviyorum. Ee, <laughs> birilerinin bayram günlerini, özel günlerini merak ederim. Ya hoşuma gidiyor böyle. Birileri gelsin anlatsın. Ben şunu yaptım, ben böyle yaptım, ben şu hediyeyi aldım, şunu pişirdim. Kendim çok sevdiğim için karşı taraf da e, yaptığı şeyleri benimle paylaşınca çok mutlu oluyorum. Ve açıkçası merak ediyorum sizlerinkini de. Umarım ki güzel geçiyordur. Umarım ki yılın son gününü güzel bir şekilde e, geçirmişsinizdir. Yılın ilk gününü de güzel ama çok güzel bir şekilde karşılamışsınızdır. Evet, bugünkü nacizane yeni yıl sofram. Burada atıştırmalıklarımız var. Yemekten sonra yiyeceğiz. Bu da atıştırmalık, yemek atıştırmalıklarımız. <laughs> Haydi bakalım gelin. Afiyet olsun, otur. Haydi bebeğim. Haydi bebeğim, haydi haydi. <laughs> Bak burada ne var? Ali senin sevdiğin, bir ara yaptım dedin ya, mangal tadı geliyor. Kanat kemikli, hatırlıyor musun? Soya soslu. Bak bu o tavuktan.
Tavuk sote.
Hayır bebeğim, ona tavuk sote demiyor.
Sen tavuk sote yapmıştın, onu da diyorsun.
Tamam, senin için tavuk sote olsun. Sote olsun. Burada patatesimiz var. Şu an Deniz Bey'e gidiyor. Salatamız var, pancar salatamız. Bir de tavuk salatamız var. Cipslerin üzerine koydum. Lahmacunumuz var. Bir de böyle ufak tefek atıştırmalıklar var. Haydi bakalım, afiyet olsun. <laughs> Hediye merasimine başlayalım. <laughs> Ee, ilk önce istiyorsan baba versin. Çünkü babanın, ben verdikten sonra baba verse benimki sönük. Yok, benimki sönük kalır bu sefer Deniz.
Tam babişko.
Babiş'in sana güzel bir hediyesi var. Bana ne aldığını söyledi ama görmedim ben de. Çok merak ediyorum. Aç bakalım. Heyecan var mı?
Bak Lego, Lego değil mi?
<laughs> Seni yerim. Ağzının kenarını yıkamamışsın. Yemekli kalmış.
Ay.
Tamam, bir şey olmaz, aç bakalım. Fişi kalmış içinde.
Acaba ne?
Acaba ne? Dup dup, dup dup, dup dup, dup dup. Yardım etseydin keşke çocuğa.
Aa! Bak.
Neymiş bu? Neymiş bu?
Dinozor.
<laughs> Baba ancak bunu bulabilmiş dinozor Legosu. Başka hiçbir yerde bulamadı.
Bir şey olmaz, bu da iyi.
Başkasını bulamadı. Sadece bunu bulmuş bebeğim.
Güzel.
Bir bakayım, merak ettim. Bana dedi güzel. Ay gerçekten güzelmiş be Ali.
Ya şimdi yapayım ya.
Vay. <laughs> Tamam yaparsın ama ilk önce benim hediyemi de aç ya.
Ne olur benim için şimdi yap. Ya sen
Benimki şimdi sönük kalacak kesin ama <laughs> beğenmeyeceksin. Ama ihtiyaç.
Bir de motosikleti bile var.
Bak bak hiçbirini takmıyor, görüyor musun? Senin ihtiyacın olan şeyleri aldım. Birkaç gündür, birkaç aydır hatta diyorum sana yenisini alacağım.
Bu elbise, elbise.
Ne biliyorsun elbise?
Elbise çünkü bak.
Aç güzel.
<laughs> Yeni pul.
<laughs> Yeni puf. <laughs>
Abi de ayıcıklı. Yok köpek mi?
Ayı.
Ayı.
<laughs> Evet. Nasıl?
Güzel.
Bir, bir giy bakalım.
Beğendin mi? Bir giysene bakayım ayağına oluyor mu?
Oluyor mu?
otuz üç otuz dört numara olur.
Evet, ben otuz beş dedim aslında ama dedim olmaz birden bu.
Ama otuz beş olur.
Valla sen beni deli ediyorsun sürekli otuz beş aldı yani.
Yok otuz beş daha iyi. otuz beş daha rahat.
Bu şu an oldu mu? Bakayım, getir bir ayağını.
Evet oldu.
Getirsin oğlum.
Düşmesin.
<laughs> Gitti. Gelsene, kırabilirsin iplerini. Deniz bir kırsana onun için.
Tamam değil mi hadi.
Dur ben kırarım.
Kır, ayağında kalsın. Deniz kırsana ipini. Ya oğlum <laughs> benim hediyelerimi beğenmedin mi ya?
Ya ama seninkini de beğendim.
Bunu da aç bir, bir bakayım.
Şurada seninki de güzel.
O ayağında kalsın, çıkarma. Bırak ayakların sıcak kalsın. Diğerini artık atarım çöpe, yırtılmış daha.
Elbise. Bir de is.
Hayır. Bu da sevdiğim bir şey senin.
Onu da giy.
Bakayım onu da beğenecek misin? Of.
Güzel.
Bir giy bakalım. Nasıl?
Ne o? Kapşonuna bir baksana onun.
Ay.
Kapşonuna bak, kapşonuna, kapşonuna.
Kapşon nerede? Kulakları da.
Kulakları var. <laughs> Giyinsene bir.
Güzel oldu.
Ya Ali sana çok yakışıyor ya bunlar. Vallahi. Çok yakışıyor sana sabahlı ya. Bir çocuğa bu kadar yakışır mı? <laughs> Ya.
Dur ben de.
Bebeğim ya çok tatlı oldun. Kulaklarına bak hele. <laughs> Çok şirin oldun. Oh, güle güle giyin. Birini de öpmen lazım.
Yok canım, ne güzel.
<laughs> Senin hediyeni daha çok sevdi Deniz. Benimkini bir o kadar sevmedi değil mi?
Ama seninkini de sevdim.
Çok
Ya <laughs> ama güzel oldu bak, yakıştı. Bu ne? Bana mı?
Evet evet.
Ay acaba ne var? Ay dur çıkar bakayım ne var bunun içinde. Baba ne almış?
Dur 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 dur.
Açayım bakayım ne aldınız bana. <gasps> Çıkar bakayım. Ya en çok sevdiğim şeyden almışsınız bana da. Ya bunlar <laughs> gerçekten çok güzel. Ya ayıcıklı. Aliş benimki de ayıcıklı. Anne ol yeriz. <laughs> Ya çok güzel.
Bir de aynısı sadece
Deniz bunun ipini kır çabuk. Giyineceğim hemen.
Ee, bir küçüğü de otuz yedi, otuz altı, otuz yedi var galiba.
Ya.
Bunun için ne numara?
Neyse dur bir giyineyim.
annemin ayağında şimdi minnacık kadar. <laughs>
Bak çorabım da ayıcıklı. Ama yo iyi.
Heh.
Ay yok yok çok iyi. E, içi puf puf.
Ben kendi ayağımı ölçtüm baktım.
Ay.
kırk birden daha küçük.
Çok güzel. Deniz ipini kopar, giyineceğim hemen.
Yine toparlayalım.
Bunları koy diğer tarafa. <laughs> Bunları götür. Hadi götür onları.
Onları götür şuraya koy baba.
Heh, onları koy oraya.
Aynanın önüne koyabilirsin. Aynanın önüne.
Hayatta en çok sevdiğim şeylerden birisi bu.
Ya anne. Ya biz
Hı.
Ya.
Boncuk'u diye almadık. O da bir hayvan değil mi?
Hayvan ama unuttum. <laughs> Ben dışarı çıkamıyorum ki nasıl alayım?
En azından orada bir hediye var ya, poşet üstünde uzanmış.
Tamam, dışarı çıkamıyorum, nasıl alayım? Bir gün çıkınca alırım. Tamam mı? Senin o hediyeni ben bayağı zamandır almışım, evde saklamışım ki veririm.
O zaman benim de...
İyi ki de almışım.
E, tamam.
Ama babaya da bir şey alamadım.
Sıra buna gel.
Kocacığım.
Canınız sağ olsun inşallah.
Kusura bakma ne olur dışarı. Ama gerçi sen hediyeni vermişim ben zaten.
Ne?
Bir buçuk ay bundan önce söyledim sana hediyeni. <laughs>
Ya ben bunu yakıyorum. Ben bunu yakıyorum.
Ya çok güzel.
Ben dayanamam.
Ya bayıldım. Deniz teşekkür ederim. Alice teşekkür ederim. Çok güzeller.
O hediyeyi ben aldım ha.
Çok güzel, teşekkür ederim.
Dur dur dur.
Dur baba yapsın.
Öyle olmaz öyle.
<laughs> Boncuk yine gitti girdi yılbaşı ağacının altına. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Nereye gittin sen? Oğlum değil pardon kızım. Nereye gittin?
Evet, ödemeniz gerekecek toplam rakam söylüyorum.
Ha? <laughs> E buraları kim toplayacak? Toplayın ki ben uzanayım. Benim uzanmam lazım. Neler yapmışsın?
Dinozorları yaptım.
Ay düşürdüm. Göstereceğim diye düşürdüm. Bunun ismi ne?
Dilophosaurus.
Ne?
Dilophosaurus.
Ne?
Dilophosaurus.
Dilophosaurus. Bu ne peki?
Velociraptor.
Velociraptor. Burada da
Motosiklet, ne bileyim, ne bileyim şu çubuk, insanlar, ay dinozorları uzak tutmak için.
burada da insanlar var. Şimdi ne yapıyorsun?
Şunları kamyonu yapıyorum.
Bir tek o mu kaldı?
Evet.
Acaba ne kadar olacak? Büyük mü küçük mü sence?
Ya bence bu zemine göre ya şu kadar bir şey çıkar.
Hmm, inşallah. Eğleniyor musun?
Evet, güzel.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Kolay gelsin sana.
Ya.
Baba seni sattı. <laughs> Uzanmış orada iki seksen. <laughs>
Ben zaten dedim baba sen git uzan, ben kendim yapacağım. Aha, benim Lego.
Ya tamam o zaman. Legonu bitir, daha sonra oyun oynanır, oynarız. Tamam mı?
Hı.
Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Yarın kartopu oynayacağız. Unutma.
Tamam, yarın sabah oynarız. Daha doğrusu babayla sen oynayacaksın, ben değil.
Footprints dancing leave a pattern underneath the snowy lantern. Breath like clouds, we're dreaming higher. Feel the frostbite turn to fire. Hearts are lighting like a choir. Spin me round like a snow globe heart. Shake me up, let the magic start. Twinkle lights, we're never apart. This winter wonderland's our art.
Bebeğim.
Hı.
İş.
Biliyor musun ne izliyorum?
Ne istiyorsun?
Jurassic World Chaos Teorisi. Kretase kampını bitirdim. Şimdi Chaos Teorisi geçtim.
Tamam. Tamam izle bebeğim. Senin Legon bitmedi mi?
Ha?
Bitmedi mi ki Lego?
Dur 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 dur. İşte kamyon.
Vay, çok güzelmiş.
Kapıları da var. Arka kapıları.
Ya.
Hı hı.
Vay. Güzelmiş. İçi de güzel ama.
Ha?
İçi de güzel.
Hı hı. Aç.
Dün kaç saat uğraştın sen bu kamyonu yapmak için? Bence ikiden fazla oldu. Üç, üç buçuk saat vardı.
dört saat oldu. üç dört saat oldu.
Evet.
Akşam saat on iki, on iki buçukta bitirdim. İşte saat birde.
İyi, arada bari mola verdin. Burada Lego'dan dinozor yapıyor. Dinozor çizgi filmi izliyor. Senin bütün hayatın dinozor olmuş ha.
Evet.
Sen bu kadar çok niye seviyorsun dinozorları?
İşte güzel.
İşte. <laughs> Çok güzel. Güzel. Dışarısı çok güzel. Bembeyaz olmuş her taraf. Yine makine çalışıyor. <laughs> Yemin ederim uzan uzan bir hal oldum ha. Ne yapıyorsunuz?
Ya.
Oyun oynuyoruz.
Bilmiyorum.
Ne oyunu? Dinozorculuk mu?
üç yüz altmış beş milyon yıl öncesini
<laughs>
kurguluyoruz.
Ay keşke ben de oynasam. Sıkıldım be uzan uzan. Vallahi belim ağrıdı uzamaktan.
Sen de gelir aşağıda bizi izlersin.
Öyle yapacağım zaten. Dışarı çıkacağım ben de. Bir saat sonra çıkıp kartopu oynayacağız. Aliş o şarkı nasıldı?
Benim Allah'ın versin.
Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. <laughs> Hadi dışarı çıkmak istiyorum.
Yaklaştığını götürün.
Beyefendilerin oyunları bitsin. Daha sonra çıkıp oynayacağız. Oynayacağız değil daha doğrusu siz.
Baba kaçmış kaldı adam.
<laughs> Bu ikisi oynayacak. Ben bunlara bakacağım. <laughs> Ya dinozorların çok güzel ya. Bayıldım dinozorlarına.
Lego dinozor. Dilophosaurus, Dilophosaurus, Velociraptor.
Aa, bir şey söyleyeceğim. O kasa ayrılıyor mu arabadan?
Evet.
Ya.
Bu kafes.
Ayrılabiliyor.
Ay güzelmiş valla. Süper.
Orada içine girip orada yatabilirsin falan.
Bayıldım.
Ya Ali Ekber.
Ya sen yatarsın.
Motosikleti de var. Motosikleti de var.
Ya Ali Ekber, bunun adı neydi?
Güzel.
Çok büyük bir hayvanmış ya.
Şey.
Onu bir göstersene. Ali Ekber e, kağıt banttan ve küçük bir dinozordan kocaman bir dinozor yapmış.
Hangisi?
Kuyruklu bir dinozor.
Gel.
Bunun adı ne Ali?
Godzilla.
Bu kablo değil mi? Kablo da kullanmış. Ya benim oğlum akıl, akıl küpü ya.
Akılsız mı?
Akıl küpü.
Sınırsız mı?
Yok be, akıl küpü. Öyle demek istemiyorum. Ya babayı dinlemesin. Akıl küpüsün sen. Vallahi çok güzel yapmışsın.
Evet.
Süper olmuş.
Uçsan uçmuyor, koşsan koşamıyor.
Bak bunu da güzel yapmış ama. Onu da bir göstersene.
Ama kuyruğunu şöyle toplama özelliği var. Bunu buraya koydu mu,
Bu da Distortus Rex.
Ne?
bunu buraya koydu mu koşuyor biliyor.
Distortus Rex.
Distortus Rex. Bir tane de böyle yapmış.
Bunun adı neydi baba?
Çok güzel.
Bunun adı neydi baba?
Şey asmışım.
Nereye?
Senin dolabında. Askıda.
Beren duruyor mu?
Evet. Evet. Hazırlanıyorlar. Kara çıkacağız şimdi. Daha doğrusu <laughs> onlar çıkacak. Onlar kar topu oynayacak. Ben de onları seyredeceğim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben dün iki bin yirmi altıncı yıla uyuyarak girdim. Evet. Bizimkiler oyun oynuyorlardı. Valla ben de uzanmıştım. Öyle dalmışım. Uyumuşum. Arada gözümü açtım gece. Baktım ki kestane yiyorlar. Bir tepsi kestane yapmıştı Deniz. Kestanelerden bana bu kalmış. Gece Deniz kanepeyi açarken ben kalktım bir ikiye üç tane böyle atıştırdım. Geri bu kalmış. Tepsiden bana bu kalmış. Baba oğul hepsini yemişler. Ama hakikaten çok güzel olmuş. Ay Deniz çok güzel yapmıştı. Bibiş bu kestaneleri çok güzel yapmışsın ha. Eyvallah. Hepsini mi yaptın kestaneleri?
Yok.
Duruyor mu?
Akşam bir daha yaparım.
Evet, akşam bir daha yaparsın, yeriz.
Tabii canım.
Bugün kocacığım evde. Sağ olsun sabah kalktı. Buraları süpürdü, temizledi. Aferin kocama.
Yemek.
Aferin benim kocama.
Rica ederim.
Aferin. <laughs> Öğlene bir yemek de yapar. Tam olur. <laughs> Yemek yapmak hiç denizlik değil. Ama yok, toz falan bir şey yapar ya, bakarız. Gerçi dünden kalan yemeklerimiz var. Dünden kalan yemeklerimiz var. Belki bir makarna yaparız yanına. Tavukların yanına öyle yeriz. İşte hazırlansın, dışarı çıkacağız. Ben de arada kestanelerimi yiyeyim. <laughs> Düştü hemen o.
<laughs> Deniz bereni biraz yukarı kaldır. Görmüyorsun ki önünü. <laughs> Çocuğun yüzüne vurma Deniz. <laughs> Valla çocukta da az yok zaten. <laughs> Bak. Onlar kartopu oynuyor. Ben de çay içiyorum. Çayımı da aldım. Birkaç tane çayla içmeye bir şeyler aldım.
O tarafta daha çok.
Ben de çayımı içiyorum. Kardan adam yapın güzel, kocaman. <laughs> Komşunun arabasını temizliyor. <laughs> Diyorum komşunun arabasını temizliyor. Komşumuzu bir kıyak arabasını temizliyoruz. <laughs> Ama güzel vurdu ha Deniz. <laughs> Deniz'in <laughs> Deniz'in yüzü diğer yüzünün diğer tarafı bembeyaz. Ali karı nasıl? <laughs> Oo, öyle değil, öyle değil. Çocuğu kara boyadı. <laughs> Deniz onun başını gözünü temizle bebeğim. Ay. O değil de kar sümük gibi burnunda asılı durmuştu. Bebeğim koş. Deniz çocuğu ne hale getirdin? <laughs> Savaşıyorlar ya. Sizinkisi kartopu oynamak değil, savaşmak. Valla komşunun arabasını tertemiz ettiniz ha, aferin.
Ay dur.
Ay o komşunun değil, bu Yusuf'un arabası değil mi? <laughs> Ay bu Yusuf'un arabası. <laughs> Kendi arabamızmış. Evet, Yusuf amcanın arabası. Baba onun arabasıyla geldi dün. <laughs> Doğru ya, bu Yusuf amcanın arabası. Ben de diyorum Deniz niye temizliyor? <laughs> Komşuya böyle bir iyilik yapmaz. <laughs> Ay bebeğimi ne hale koydun Deniz. Gel anne temizlesin.
Üf daha hepsi kar. Ya baba.
Gel buraya, gel temizleyeyim, gel.
Ya hepsi kar oldu.
Aferin. Oradan bu tarafa getir. <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Taşıyamıyor ha. Aliş o kadar karı taşıyamıyor Deniz. Zorlanıyor bak. <laughs> Deniz sen de kocaman yapmışsın. Ama onu yuvarlak yapmaya çalış şimdi. <laughs> Kendisi düştü.
Bak baba sen de bir tane yap. Üç tane lazım olacak Ali. Bir tane daha yap. Sen de kafasını yap.
Ya baba tamam.
Tamam bab.
Ortası olacak.
Ya o ortası zaten, o da büyük olacak. Sen de bir tane kafasını yap.
İkiye bölündü gene.
Ya.
Ya baba dur ya.
Tamam onu ver Ali, onu yuvarlak yapsın.
Evet.
Ben arabaya girdim. <laughs> Üşüdüm. Soğuk hava buzu gibi. Öğlen ezanı dokunuyor. Bildiğin savaşıyorlar ya. Bunlar kardan adam yapmıyorlar ki. Bildiğin savaşıyorlar. Bak bak. <laughs> O ne şimdi? Ne o şimdi Deniz?
Kardan adam.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Çok merak ediyorum sizin kardan adamı. Düzeltsinler. En sonunda size de göstereceğim. Valla çok merak ediyorum. Kocaman bir şey yaptılar. Çocuk çocuk. İkisi de çocuk. Hava buz gibi. Dondum. Hareket etmeyince daha çok donuyorsun. Hareket etsen o kadar olmuyor. Hareket etmeyince daha çok donuyorsun.
Bunu böyle kar yağarken yapmak
Yine kar yağmaya başladı. Çok eğlenceli oluyor kar yağınca.
Ha?
Çok eğlenceli oluyor kar yağınca.
Aynen aynen daha öyle.
Kocaman kardan adam yaptınız ama. Senin boyun kadar. Ama kafasını biraz daha şey yaparsın, büyütürsün. Çok küçük kafası.
Biraz daha iyi oldu.
Çok küçük ama. Değil mi? Tam çok oyma bak deminki gibi. Bir kere oydu zaten boynu <laughs> mini minnacık kaldı, yeniden yaptı.
Anne sana atayım mı? Anne bak tam senlik. Sana atayım daha iyi.
Hayır bebeğim. Sen gel bereni tak istersen.
Üfle.
Bak kar yağmaya başladı yavaştan. Haydi gel bebeğim.
Hayır.
Tamam git o zaman babayla kardan adamı yap.
Üç.
Yardım et, çabuk bitirin bak. <laughs> Lütfen. Ali Rıza gelene kadar çabuk bitirin. O da zeytinli havuç getirecek. Haydi. Mehmet abi de Ali Rıza kahvaltısını yapsın, bir şeyler atıştırsın gelir.
Maşallah daha değil mi?
Eyvallah. Öğlen daha şimdi yapıyorlar. <laughs>
İşte bizim memleket.
İşte bizim memleket değil, bizim komşular. <laughs> Öyle öğlen yapıyorlar kahvaltılarını. Çok garip. Hiç alışmamışım öğlen kahvaltısına. İnsanlar nasıl öğlen kahvaltı yapıyor? Sabah erken kalkacaksın, kahvaltını yapacaksın.
Üç.
Öğlen dediğin öğlen. Sabah değil ki kahvaltı yapasın, değil mi? Değil mi?
Evet. İçeri atla. <laughs>
<laughs> Geri geldi. Haydi babaya yardım et, bitirin bak baba.
İnşallah bu.
Aa Deniz, bu sefer iyi gidiyorsun. Bu sefer iyi gidiyorsun. Demin garibimi ne hale koymuştun.
Ben de oturup karın yağışını seyredeyim. Çok güzel kar yağıyor. Kardan adamımız hazır. Benim beremi, atkımı hepsini aldılar, kardan adama taktılar. <laughs> Şimdi kartopu oynuyorlar.
Popomdan vuruldum.
<laughs> Deniz, ilk defa kardan adam yaptığını gördüm ben senin. Vallahi bu kadar güzel bir kardan adam yaptığını gördüm. Çok güzel oldu. Önden çekmek istiyorum kardan adamı. <laughs> Çok tatlı.
Ben de engelleyeceğim.
Kardan adamın yanında dursana, bir boyutuna bakayım. Bakın Ali'nin boyundan anlaş. Ya benim boyum kadar. <laughs> Benim boyum kadar yapmışsınız. Ali böyle bir güzelce sarıl.
<laughs> Cici cici.
<laughs> Tipine bak Deniz'in. <laughs> Güzelce bir sarılın üçünüz de. Video çekiyorum şu an.
Allah.
<laughs> Ali güzelce sarıl. <laughs> Deniz video çekiyorum, resim değil. <laughs>
Bunun kafasını kopartabilir miyim?
Tamam gel gel resim çekelim. Hadi durun resminizi çekeyim. Sarıl Aliş. Sarılın güzel. Hadi bakalım. Bir, iki, üç. <laughs> Güzel.
Ay kardan adam.
Kardan adamı koruyorlar. <laughs>
Kardan adamı koru.
O taşlaşmış zaten, bir şey olmaz ki şimdi ona.
Kardan adamın ensesine geldi.
Bizim yılbaşımız böyle arkadaşlar. Çok güzel geçti. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı, eğlenceli, mutlu seneler diliyorum. iki bin yirmi altıncı yıl istediğiniz gibi, dilediğiniz gibi geçsin inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Çok eğleniyorlar. <laughs> Ya yerim sizi. <laughs>